Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bir altın bir şey kat bunun içine.
Karabüklü hemşerimizi, İstanbul'daki hemşerimizi dikkat çekmek için Eminönü'nde lokum, altın ve safran üçünü bir arada dağıtacağız. 8-11 Eylül tarihleri arasında Maltepe'de yapacağız. Tarihimizin, kültürümüzün tanıtımı için Karabük'teki esnaflarımızı İstanbul'a getiriyoruz. Tarih açısından dünyanın en tarihi merkezi olan Eminönü'dür. Bunu da biz değerlendirmek için de hem kültürümüzü hem yaşantımızı buradan dünyaya tanıtacağız. Tarih çarşısı, Mısır çarşısı, Yeni Cami, bunu değerlendireceğiz. Bir safran, 10 tane altın olacak. Yaklaşık 5000 lokum burada dağıtacağız. Perşembe günde, yani ayın 8'inde açılış gününde 5000 lokum da Maltepe'de dağıtacağız. Orada yine altın, 5-6 adet altın dağıtacağız. Safranla beraber. Hepsi dağıldı. Hepsi veriyoruz vatandaşa. Kesinlikle yani bir taraf tutma imkanımız yok. Öyle bir şey de olmaz asla. Vatandaşımız buradan geliyor, alıyor lokumunu. Kimisi evde çıkıyor, kimisi burada çıkıyor. Bugün göreceğiz. İzleyip göreceğiz lokumu. Lokum, safran ve aynı zamanda altın. Altın. Bugün burada vatandaşlarımıza Karabük Tanıtım Günleri Maltepe'de 8-11 Eylül'de bekliyoruz. Bunun için de bugün böyle bir ikramımız olacak vatandaşlarımıza.
Değişik bir duygu da. Gezmeye geldik buraya. Malatya'dan geldik. Bir dolaşalım dedik. Tesadüfen geldik.
Bana bakın, bana bakın bir saniye.
Birer tane arkadaşlar, birer tane, birer tane.